Weed well. Smoke a sack for me.
Herkese selam arkadaşlar. Ben Haktan, bugün sizlere Ray-Kerada Young'ın tanıtımını yapıyorum. Ray Kerada'nın aynısı ancak skinli versiyonu. Bir fark yok zaten. Ee, bugün biz Ray Kerada'yı değil Ray-Kerada Young'ı okuyamadığım Bloodline var. Hızlı okumaya çalıştığım zaman e, yalpalıyorum hocam. Okuyamıyorum. O Bloodline tanıtımını yapıyoruz. Zaten aynı şey arkadaşlar. İkisi aynısı, sadece birinin Bloodline skin yazıyor zaten, görüyorsunuz. Ee, ben şöyle diyeyim. Ben bu Bloodline'ı çok beğenmedim. dört yüzde bir değer mi bilmiyorum. Block Breaker'ına falan bakamayacağım bugün. Hasarını göstereceğim. Block Breaker ile ilgili e, bir bilgim maalesef yok. Bugün yanımda kimse de yok. Okuldan geldim, direkt çekiyorum çünkü. E, okulunuz nasıl geçiyor? İyi mi? Güzel mi? Dersler nasıl? Onları da yazmayı unutmayın. Bayağı da hastayım. Şu an e, vallahi gırtlağımı yırtıyorum hocam bir tık bağırarak ederek. O da artık videodayız diye bir zahmet yapacağız diyelim. Evet, hemen moduyla başlayalım. Ne yapıyoruz? Çünkü bize Bloodline slot lazım. Slot ne ya? Bloodline stat lazım. E, stat boost lazım. Şimdi rank, rankımız falan her şeyimiz max. Şöyle statları da görüyorsunuz. Her şeyimiz max. Yani size maksimum hasarı göstereceğiz bu videoda. Hop, modunu açalım hemen. Modu benim avatarıma yakıştığını düşündüğüm bir mod. Ancak e, modunun çok da bir özelliği yok. Sanırsam ama e, düz kliklerin menzilli olması hoşuma gitti. Bayağı menzilli bakın. Buradan mıydı? Ha yok, pardon. E, Bloodline'e düz klikleri nereye bakarsan oraya doğru vuruyor ve bayağı uzağa vuruyor arkadaşlar. Yani bu mesela hani örnek veriyorum, blok basıyordur karşıdaki, sen de basıyorsun, böyle X basıyorsun. Bir anda adama böyle yapıp dürtebilirsin. Mesela adam ne olduğunu fark etmeyebilir. Güzel bir avantaj. Stat boostları ortalama bir stat boost. iki bin dört yüz çakra, iki bin sekiz yüz ninjutsu, iki bin altı yüz taijutsu, iki bin üç yüz de can veriyor. Ortalama bir stat boost olduğunu söyleyebilirim. Ne çok iyi ne de çok kötü. Ee, şimdi hocam bir anda şurada balgamı yapıştıracağım vallahi, hastayım da zaten. Ee, neyse bayağı boğazım ağrıyor. Peki, e, bunları artık boş vermek lazım. C S Kli'de hemen başlayalım. Hop, C S Kli'yi üstüne doğru yürüyüp hasar vuruyor da ben bunu gösteremem. Burada biri çaktırmadan kasıyor. Güney kusura bakma. Bunun üstünde deneyeceğiz arkadaşlar. Aramızda kalsın. Ee, az sonra deneyeceğiz. Sonra zaten A P K'larını bozmayacağız. Rahat olun. O kadar vurmayacağız yani. Hemen C S A Kli'nin full hasarını onun üzerinde deneyelim. Azıcık bekleyelim. Siz de bu sırada abone olmayı, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Ee, okullar başladıktan sonra bizim izlenmeler arttı niyeyse normale göre. Tatilde daha az izleniyorduk. Şu an daha fazla izlenmeye başladık. Elinize ayağınıza sağlık, ne diyeyim hocam. Hop, C S A Kli bastım. Adamı tuttu. Vuruyor, vuruyor, vuruyor. Oo, o alan hasarı da vuruyormuş. İkiye böleceğim hasarı. İkiye de değil de yüz K vurdu galiba. Yani aslında C S A Kli çok iyi ha. Yani combo içerisinde mesela ne yaparsın? Hop düz kliğini attın. Hop C S A kliğini, ama C S A kliği hemen öyle atılmıyordu galiba, bilmiyorum. Atılı, atılıyorsa çok iyi. Hemen atarsın, combo hasarını da direkt yüz elli K'ya tamamlarsın. Çok güzel. Düelde tabi hasar azalıyor, o yüzden biraz kötü. altmış K'ya yetmiş K'ya düşüyordur herhalde C S A kliğinin hasarı, bilmiyorum. Çok O P olmasın diye. Hemen Q yeteneği. Hop Q'yu attığımız zaman baktığımız yere doğru arkadaşlar bakın.
E, toplar, küreler gönderiyor ve sonradan da yakma hasarı veriyor. Ayı gibi vuruyormuş yalnız. Hasarı yüksek bir bloodline'mış. Yani aslında fikrim değişebilir. Tam olarak ben de yeteneklere daha bakmadım. Videonun sonunda tekrar değerlendiririm zaten. doksan k hasar vurdu. Yani aslında bakıldığı zaman e, çok hızlı şeyleri yok. Mesela Q yeteneğini tutturamazsan ve adam Q'yu attığını fark ederse dodge skill'ini atar ve senin kafana atlar. Hiçbir şey de yapamazsın. Onu da söyleyeyim. Ee, öyle bir sıkıntısı varmış. Hemen ilk yetenekten başlayalım. İlk yetenek e, Expansion Style Superhuman Boulder demiş. Boulder. Boulder dedim. Vay maşallah bana. Boulder. Nasıl okunuyorsa artık hocam. Bakacağım bundan sonra bu şeyden, neyse. Ee, hop hocam yirmi üç K çakra istiyormuş. on sekiz saniyede cooldown'u varmış. Ben bu yeteneği biliyorum. Bu yeteneği sevmedim. Şöyle oduna dayanacağım. Ol-, olmuyormuş. Arkadaşlar bu tam bunun tam hasarını gösteremem de işte bu yani spesifik bir hasar var. seksen K'dan yirmi K'ya kadar, sıfıra kadar gider yani bunun hasarı arkadaşlar, öyle söyleyeyim size direkt. Ee, garip bir hasarı var. Ee, ama dodge'ı kırıyor mu bilmiyorum. Dodge kırıyorsa güzel olabilir. Blok kırıyorsa daha doğrusu. Ee, o zaman kullanırım işte. O zaman güzel. Ha doğru, doğru bir dakika. E yeteneğine bakmayı unuttuk. E'si var mı? E'si yok, tamam. Az önce adamı attım zaten, yoktu. Neyse. Ee, ilk yeteneği bu şekilde bir taş kaya oluyoruz artık. Ne oluyoruz bilmiyorum. Kendimizi bir şeye dönüştürüyoruz. Lastik, elastik. Ee, hangi animenin şeyi bilmiyorum bu arada Bloodline'ı. Siz yazarsanız sevinirim. Ee, kendimizi taşa dönüştürdük hocam. Tak böyle adamı eziyoruz. Bayağı da güzel hasar vuruyor. Sürekli de stun atıyor herhalde eğer yakalanırsa adam. Yani yakalarsa güzel ama yakalaması zor işte, o biraz sıkıntı. İkinci yeteneğe geçiyoruz. İkinci yetenek Expansion Style Phoenix Stamp demiş. yirmi iki K çakra istiyor. yirmi bir saniyede cooldown'u var. Hop, bu da adamın üstüne doğru gittiği için. Bir dakika hocam, pardon. Bunu da hemen böyle atacağız. Hop. Ha yok. Bu alan hasarı vuruyor da bu biraz fazla alan hasarı vuruyor ya. Kanka vurma artık. Oha, üç yüz altmış K toplam alan hasarı vurdu. Çok vurdu. Neyse dur, şuradan gidip şuradan deneyelim. Bir tane odun olan yer vardı. Nerede o? Bura. Ama ben burada da alan hasarı vururum ki istemeden. Şöyle vurursam belki. Dur bakayım. Şuradan da vurmaz herhalde. Tamam. Tak bastım. Hop. Oradan öyle. Şimdi biraz daha mı hasar vuruyordu sonradan? Ha yok. yetmiş K hasar vurdu. Güzel. Az önce nasıl sonradan hasar vurdu anlamadım. Herhalde bir şey tutturursam daha da vuruyor. Belki seksen K oluyordur hasar, bilmiyorum. Oo, Yusuf da geldi. Hoş geldin Yusuf. Neyse, o da zaten bildiğimiz kişilerden, yayınlardan, oradan buradan. Hemen ne yapıyoruz? Yetenek atıyoruz. E, üçüncü yeteneğe geçiyoruz daha doğrusu hocam. Yetenek atıyoruz dedim, pardon. Üçüncü yetenek Yusuf, aleyküm selam. Expansion Style Boulder Barrage otuz K çakra istiyor. yirmi beş saniyede cooldown var. Bastım. Evet, Yusuf'u tuttum. Yusuf'u koca bir hal aldım. Yumrukluyorum. Üstünde geziyorum. Birazcık ezdim. yetmiş dört K hasar vurdum. İyiymiş, güzelmiş. Çok güzel yetenek. Ben beğendim bunları. Yani aslında, e, ben biraz fikrimi değiştirdim gibi. Çünkü düz klik kombolarında çok iyi. Bunda combo yaparsın. Bir de üstüne çünkü adamı fırlatmıyor. Bakın o kadar yeteneği attım. Yusuf hala aynı yerde kaldı. İleriye doğru gidiyor ya bazı yeteneklerde şöyle attığın yönün tersine. Oba, Yusuf'ta da varmış. Bu blok kırıyor mu diye soralım. Ee, şöyle bir soralım.
Aa evet, blok kırıyor. Arkadaşlar ilk yetenek blok kırıyormuş, vazgeçtim. Bu da çok iyi. Bu da çok güzel bir yetenek. Blok kırmak için mükemmel, ideal. E, dört yüzde bire değer. iki yüz ellide bir diyebiliriz aslında. dört yüzde bir skinli hali. iki yüz ellide bire dener. Değer pardon. Ha bir daha deneyek. Tamam, az önce bir şeyler olmuş. Bir daha deneyeceğiz hocam. Gel down. Hop hop. Yusuf'a bir daha attım. Aynen mis gibi de kırıyor arkadaşlar. Ee, kırıyor. Tamam. Evet arkadaşlar, blok da kırıyor. Bakıldığı zaman combo içerisinde gerçekten kullanırsın. Çok da temiz kullanırsın. Harbiden güzelmiş. Ee, bir de şuna bakacağım. Bir dakika. Şu yetenek. Böyle adamı blok bassana mı diyelim hocam. Hop. Oo, Yusuf combo atıyor. Tamam. Şimdi cooldown diyelim hemen. Hop. Yeteneği attık. Bakalım bu blok kıracak mı? Yok, bu kırmıyor. Evet, bu blok kırmıyor. İkinci yetenek blok kırmıyor. Üçüncü yeteneğe bakıyoruz hemen. Üçüncü yetenek de kırmıyor. Okey. Sadece bir tane yetenek blok kırıyor. Onu da öğrenmiş olduk. Ortalama bir bloodline. E, ortalama değil pardon. E, aslında rarity'sine göre puanlarsak ideal bir bloodline ya. iki yüz ellide biri değer arkadaşlar. Çıkarabilirseniz kullanırsınız ama bir bloodline slot lazım gibi. İki bloodline ile kullanabileceğinizi çok sanmıyorum bunu. İki bloodline slot da biraz zor. Ee, yine yaparsınız belki bir şeyler ama e, şöyle diyeyim. Mesela yani bunu kullanırsanız yanına bir de dodge skill eklemeniz biraz zor olur. Çünkü yeteneklerini V, B'ye ve N'ye koyabiliyorsun. Ee, yani öbür slotlara koyamıyorsunuz. Öyle bir kötülüğü var. Bazı bloodline'ler biliyorsunuz ki e, R'ye, T'ye, Y'ye falan da konuluyor. Neyse, bu videoluk bizden bu kadardı. Daha doğrusu benden. Ee, her bizden demeye çok alışmışız ancak bu sefer bu videoda ekip yoktu. Umarım sıkmamışımdır tek başıma. Çünkü uzun süredir tek başıma video çekmediğim için unuttum açıkçası tek başıma da çekmeyi. Neyse, bu videoluk benden bu kadardı. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.